Sanıyorum Sayın Bakanımız sizi davet etmek de bize düştü. Buyurun Sayın Bakanım, mikrofonu size takdim ediyorum.
Geçen yüzyıl boyunca artık yok yeter, sen de susma. Hür yaşa, yine de hür yaşa. X, Y, Z kuşağı değil hiçbiri, ben Türk genciyim. Kim bana zincir vuracakmış ya da bana...
Kıymetli hemşerilerim, öncelikle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii şimdi Veysel Bey'in bu duygusal konuşmasından sonra nasıl konuşma yapılır? Biraz düşüneyim dedim kendimce. Ama bizim Tufanbeyli ile ilgili gerçekten tabir yerindeyse bir pozitif ayrımcılık noktasında geçmişten bugüne yapmak istediğimiz, hayata geçirdiğimiz ama belki yapılamayanlar da vardır. Çok büyük bir çabamız oldu. Burada özellikle helikopterdeyken de anlattım. Bir belediye başkanımızın seçiminde Saimbeyli'den çıktık. Tufanbeyli'ye doğru geleceğiz. Saimbeyli'nin çıkışında virajı dönerken jandarma bize işaret verdi. Gitmeyin, ileride çığ yolu kapattı diye. Tabii biz inat ettik, devam ettik. Geldik çığın yanına. Hakikaten yolu kapatmış. Yapacak bir şey yok. Jandarma oradan bize sesleniyor. Aman efendim buradan lütfen ayrılın, uzaklaşın. Çünkü yeni bir çığ gelebilir diye. Öbür taraftan başkan adayımız bizi telefonla arıyor. Sayın vekilim mutlaka gelin buraya. Gelelim de ortada bir kocaman bir çığ var, yolu kapatmış. Neyse biz sek sek sekerek çığın üstünden atladık ve bu tarafa gelmek üzere arkadaşlarımızla buluştuk. Yine kar yağışı devam ediyordu. O kar ve yağış altında seçim çalışmalarımızı yürüttük. Benim siyasi hayatımda Tufanbeyli'nin ayrı bir yeri vardır. Çünkü tıpkı İFAD projesine uygun olarak dezavantajlı bir ilçemiz. Adana merkezimize 200 kilometre mesafede ve gerçekten erişimi ulaşımı noktasında sıkıntıları vardı o günlerde. Bugünlere çok şükür biraz daha sıkıntıları giderilmiş olarak gelmiş olsak da daha kat edeceğimiz yol çok. Remzi kardeşim, belediye başkanımız, o dönemde Ahmet Başkan burada ilçe başkanıydı. Yardımcısıydı kendisi de ilçe yönetim kurulunda. O zamandan beri tanıştığımız, bildiğimiz bir kardeşimiz. Belediye başkanı olarak gayretleri var. Açık söyleyeyim, Adana merkezdeki programlarımızın dışında bu Adana periferisindeki ilçelerdeki ilk program. Bunu söylemem lazım.
Buna iki faktör etki ediyor. Birinci faktör biraz önce söylediğim o dezavantajlı durumunuz ve bundan dolayı da ilçe ziyaretlerimize Tufanbeyli'den başlayalım arzumuz, bu birincisi. İkincisi de bizim Veysel Bey böyle çok duygusaldır. Bakmayın öyle durduğuna. Ağladığını da gerçi söyledi de. Dedim ki Veysel Bey'i mutlu edelim. Veysel Bey'i görev yaptığı yere götürelim. Bir görsün. Son olarak şunu söyleyeceğim bu anılarımızla ilgili. Bizim bir Çorumlu Vakıfbank Yönetim Kurulu üyemiz vardı. Yanında da Tufanbeylili bir genç delikanlı şoförü varmış. O bir girip çıkarken dedi ki sayın vekilimizi tanıyor musunuz dedi. Tabii delikanlı nereden tanısın? Yok tanımıyorum dedi. Ben dedim kim bu dedim. Bu dedi sizin hemşehriniz olur. Dedim nerelisin? Tufanbeyliliyim. Dedim beni tanıyor musun hakikaten? Yok tanımıyorum dedi. Dedim ben de seni tanımıyorum. Espri olsun diye. Sonra Tufanbeyli'nin neresinden? Merkezden olduğunu söyledi. Hangi sıklıkta gidiyorsun Tufanbeyli'ye dedim. Bayramdan bayrama dedi. Dedim bayramdan bayrama giden vekillerini tabii ki tanımaz. O zaman dedim ben sana sayayım, sen yok bunlar var veya yok de. Dört üniteli diyaliz merkezimiz var mı? Evet var. Peki hükümet konağı yapıldı. Haberin var mı? Var. Çok programlı lise oldu. Haberin var mı? Var. Meslek yüksekokulu açıldı. Haberin var mı? Var. Beşpınar mıydı? Beşoluk muydu bizim bir mesire yerimiz? Beşoluk. Mesire yerimiz bir iş makinesi geri geri gelirken bir kardeşimiz de, işçi kardeşimiz de hayatını kaybetti. Haberin var mı? Var. Çocuk dedi ki ben dedi özür diliyorum. Benden daha iyi biliyor sayın vekilimiz. Şimdi tabii hakikaten gelip gitmek lazım. Biz siyasetin bu manada genetiğini değiştirdik. Bu genetik değişim iyi yönde bir değişim. Yani genetiğiyle oynadık derken kötü bir değişim değil, iyi yönde bir değişim oldu. Ben Tufanbeyli'ye aktif siyasette olduğum dönemde kaç kez geldiğimi hatırlamıyorum. Her defasında da güzel programlar icra ettik. Vatandaşlarımızın mutluluğunu, memnuniyetini gördük. İnşallah bu pazar yeri, burada yapılacak olan bu çalışmayla Tufanbeyli'miz kendi alanında daha yukarılara taşınacak.
Eksikleri, noksanları konusunda da zaten bir tanesi Doğa Koruma Milli Parklarla ilgili olan yine Veysel Bey'le ilgili, Veysel Bey'in himayesinde olan bir genel müdürlüğümüz. O ilgilenecek. Diğer ihtiyaçlarınız konusunda da devletimizin, milletimizin imkanları ölçüsünde sizlere yardımcı olmaktan biz büyük bir mutluluk duyarız. Bu güneş battıktan sonra Tufanbeyli'nin soğuğu sert olur, yiğittir, mert olur. Dolayısıyla sözlerimi ben burada sona erdireceğim ama bu bir başlangıç inşallah. Bakanlık görevimiz ne kadar olur onu Rabbim bilir. Ama bizim bu emaneti taşıdığımız süre zarfında siz değerli kardeşlerimize yardımcı olmak bizlerin görevidir. Her ne emriniz olursa bakan olarak ben dahil bütün 155 bin çalışanımız sizlerin hizmetkarıdır diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tesisimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum inşallah.